Selamlar. Bugünkü konumuz Bitcoin arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği E T F sonuçları ne olur, E T F ile birlikte ne olur, bundan sonra kaç hangi seviyede giden, gitmesi gerekir, gidebilir gibi soruların sorulduğu, herkesin merakla beklediği coin Bitcoin. Bugün bunun üzerine konuşacağız. Bunu zaten periyodik olarak güncelliyoruz biliyorsunuz. En son videoda bahsettiğimiz, en son ilk videolarda bahsettiğimiz seviye vardı, elli üç bin seviyeleri. elli üç bin test edilmeden yukarı doğru gitti. Şimdi bu analize başlamadan önce bazı bir iki tane grafik gerçeklerinden bahsetmek istiyorum. Ona istinaden, e, hareketlerimizi, analizlerimize devam edeceğiz. Grafik gerçeklerimiz arkadaşlar, bu bütün zaman dilimlerine hangi grafiğe bakarsanız bakın mutlaka görülen bir al-, oluşum var. Algoritmanın bize gösterdiği bir durum var. Bu da nedir? İlki, fiyat boşlukları sevmez. Kesinlikle sevmez. Fiyat geride bıraktığı bir F V G'dir, bir order bloktur. Bunların geride kalmasını hiçbir şekilde istemez arkadaşlar. Önünde sonunda orayı test eder, yönü neyse yoluna devam eder. İkinci konu, test edilmeyen bir alandan geri dönen fiyatın döndüğü yönde tamamlanması gereken bir görev vardır. Mutlaka. Yani bir alan test edilmeden hemen ucundan test eder gibi yapıp tekrar geri dönmesi demek, döndüğü yönde yapması gereken, doldurması gereken bir alan vardır anlamına gelir. Biz bu durumda, e, bu iki senaryoyu birebir yaşadık arkadaşlar. Şimdi bununla beraber neler olur, neler biter onları dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Şimdi ilk olarak meşhur bahsettiğim, bununla alakalı eleştirilerde aldığım şu meşhur konu var. Haftalık grafikte de günlük grafikte de elli üç bin seviyesi ve elli bin beş yüz bandı, burada haftalıkta F T R olarak gözüken, günlükte başka bir oluşum, onun üzerine konuşacağız. F T R olarak gözüken arkadaşlar bir alan var. Ben bu alanın test edilmesini bekliyordum ama burası yaklaşık yüzde sıfır kırk beş payla test edilmeden yukarı döndü. Nereye kadar döndü? Bizim için neydi? Ana kriter üst zaman dilimi, büyük zaman dilimi. Büyük zaman diliminde yön neyse biz de ona göre konuşuruz. Küçük zaman dilimindeki kırılımlar bizi çok bağlamaz. Sadece anlık olarak, kısa koşu olarak bize bir fırsat verir, değerlendirebilirsek ne ala. O yüzden fiyat burayı test etmeden yukarı döndü. Ne diyorduk? Test edilmeyen bir alandan geri dönüyorsa bir fiyat, fiyatı test, test etmeden geri dönüyorsa döndüğü yönde mutlaka alması gereken bir alan vardır. Bunu geçmiş grafiklerde de bakabilirsiniz. Fiyat buradan geldikten sonra şu kadar ufacık payla almadık, almadan fiyat geri gitti. Neler oldu ondan sonra bakıyoruz.
Bu bölgeye gelerek ciddi satışlar yemeye başladı. İlk testinde tutundu. İkinci testinden itibaren fiyat altmış dokuz bin küsürleri gördükten sonra altmış üç binlere kadar altı bin dolarlık bir satış yedi. Burası nedir? Bu bölge. Önünde F V G'si olan ve ciddi bir kırılım getiren bir dalga. Önünde bir F V G'si olduğu için burası bir order block. Haftalık arz bölgesi. Haftalık alanda oluştuğu için güçlü olmasını beklediğimiz bir alan. Bu sebeple buradan bir tepki gelmesi zaten beklenen bir şeydi. İki, ilk hafta testinde, ilk testinde tutundu. İkinci hafta testinde altı bin dolarlık satış yedi. Üçüncü hafta sonrasında ise order bloğun üzerine çıkarak bir üstte gerçek asıl alanın, asıl hikayenin başladığı burada likit alan bir mum var. Mumun iğnesinden tepki yedi arkadaşlar. Mumun iğnesinden tepki yedi. Şunun görünürlüğünü ayarlayalım. Sade haftalıkta çıksın. İğne konseptini bilen bilir. Buna göre bir satış yedi, fiyat yetmiş bin üç yüz seviyelerine altmış beş bin üç yüz seviyelerine yaklaşık tam tamına beş bin dolar bir satış yedi. Hala da düşmeye devam ediyor. Yani keyifli bir alıcı grubu yok şu anda. İlk fiyatı izliyoruz. Çünkü haftalıkta oluşan grafiklerde karşımıza neler çıkıyor? Test edilmeyen bir F T R alanımız var. Fiyat hiç teste gelmedi. Bununla beraber şu seviyelerde burası olsun, burası olsun teşvik bölgelerimiz var. Tuzak bölgelerimiz. Aynı zamanda likit havuzu olan birbirine yakın olduğu için otomatikman hedef haline gelecektir. Böyle bir durum var. Şimdi fiyatı haftalık grafikte olarak bu birbirine yakın likidite seviyelerini hedeflemesi muhtemel. Ancak adım adım işleyeceğiz. Küçük zaman dilimlerinde bunları göreceğiz. Haftalıktaki beklentimiz şu an için short yönlü. Buradaki mumun amacı zaten geçen haftaki yayınlarda da bahsetmiştim. Bu mumun anlamı arkadaşlar bir sonraki haftaya dikkat edin demiştim. Bu mumun anlamı aşağı atılan iğneyle beraber fiyatın boşaltılması, aşağı olan emirlerin yaklaşık altmış üç bin beş yüze kadar olan emirlerin tetiklenerek işleme dahil edilmesi ve bununla beraber buradaki alanın boşaltılması. Yani buradan bir grup satacaksa alanı burada boşalttı. Tekrar işleme dahil ettiler. Ellemediler fiyatı. Bundan sonra fiyat tekrar bölgeye geldiğinde satışa başladılar. Artık şu anda önünde doğru düzgün bir engel yok. Ve fiyat aşağı doğru sürmeleri muhtemel. Bu dalga yeni bir kırılım getirmediği için zayıf bir dalga. Bu dalgayı kıramadığı için zayıf bir dalga konumunda. O yüzden bakalım beklenti şu anda short yönlü. Ha, nereye kadar salar onu aşama aşama zaten takip edeceğiz. Günlük grafiğe geçtiğimizde neler çıkıyor karşımıza? Şimdi bir durum vardır arkadaşlar. Güçlü bir arz bölgesine bir gelirse fiyat, arz ya da talep fark etmez. Devamında alt zaman dilimlerinde bir kırılım görmemiz lazım. Şimdi küçük zaman diliminde kırılım beklendiği alan, muhtemel koç olarak belirlediğimiz alan Burası altmış üç bin dört yüz altmış seviyesi diyebiliriz. Bunun altında bir günlük kapanış sonrasında fiyatın geri dönüşünde short aranabilir. Şu anda herhangi bir durum yok. Long yönlü bir durum yok. Ha, hedef olarak ne olabilir? Geri çekilmeyle beraber O T bölgesinden tepki alıyor zaten. Optimum Trade Entry bölgesinden tepki alıyor. Şu anlık ama, e, hacimli, iştahlı bir tepki değil. O yüzden fiyatı şu anda izlemekte yükümlüyüz. Günlük grafikte dedim ki bir önceki yayınlarımda bu seviye geçilirse altmış dört bin kabaca altmış dört bin seviyesi gelirse geride bıraktığı açık alanların testinde bir long işlemi aranabilir. Bu bölge kabaca. Bunun da görünürlüğünü ayarlayalım. Kabaca bu bölge, e, long olarak denenebilir ama long şöyle denenebilir arkadaşlar. Mesela diyelim ki fiyat buraya kadar daldı. Şu dalganın içinde bahsediyorum. Ki aynı zamanda da Optimum Trade Entry bölgesine geliyor. Bu dalgaya testini yaptı, yukarı doğru gitti. Yukarı doğru gittikten sonra yani bize muhtemel şöyle bir dalga oluşursa, oluşması halinde şu şekilde. Bunu tutabileceğimiz maksimum alan böyle bir dalga oluştu. Maksimum alan arkadaşlar. Tekrar Optimum Trade Entry düşen, şu düşen test edilen dalga çizildiğinde maksimum alanımız altmış yedi bin dört yüz altmış altı bin üç yüz bandı. Yani şu seviye olacaktır. Optimum Trade Entry. Üzerine buradaki havuzu temizlemediği sürece arkadaşlar, daha doğrusu bunun üzerine sağlıklı bir kapanış yapmadığı sürece, şu iki alanın yapmadığı sürece, e, bunun yönü short. Maksimum hedefi nedir? Maksimum alması gereken hedefi yetmiş üç bin sekiz yüz dört, yani Bitcoin A T H'ı. Buradaki alanlardan zaten tepki alması muhtemel. Neden? Beklenen bir şeydi. Hem haftalık arz bölgesinde hem de burada likidite alan mum. Şunu yakından göstereyim. Bakın yukarı aşıyor. Likiditesini aldıktan sonra kırılım getiren mum. Bu mum önemli. O yüzden fiyat buradan tepki alıyor. Bölgeden tepki alıyor. Yaklaşık sıfır beş seviyelerinden. Ve aşağı doğru süzülmeye başlıyor. Kırılım getirdiği için güçlü bir bölgeydi. Şimdi beklentimiz günlük bazda olarak altmış üç bin dört yüz elli dört yüz altmış seviyesinin altında kapanış getirirse o zaman iş bambaşka yere evrilir. dört saatlik grafik bize ne diyor arkadaşlar, onlara bakalım. Şimdi dört saatlik haftalıkta bir satışı gördük. Günlükte de satışı gördük. Henüz bir kırılım yok ancak dört saatliğe geldiğimizde böyle bir durum çıkıyor karşımıza. Şimdi dört saatlikte denir ki boş alanlar kalmamıştı. Fiyat buraya kadar bir operasyona geldi. Buranın likiditesini aldıktan sonra aşağı doğru yıkıldı. Aynı zamanda haftalık arz bölgesine denk geldiği için bu seviye, şu seviye yıkıldı. dört saatlikten bakıldığında burada güçlü bir kırılım vardı. Şu seviye.
Güçlü bir kırılım vardı. Fiyat burayı test etti. Tekrar yıkıldı. Sonra fiyat buraya geldiğinde şu şekilde geldiğinde flip seviyesi olarak burayı değerlendirip neredeyse nokta atışı itibariyle de buradan satış yedi. Yani burası bir flip bölge olduğu için arkadaşlar, yani destekten dirence döndüğü için o yüzden buradan satış yedik. Bu beklenen bir şeydi. Haftalık grafikteki arz bölge, günlükteki arz bölgesi, dört saatteki flip bölge, bunlar üst üste çakıştığında karşımıza böyle bir senaryo çıktı. Şimdi burada neler olabilir? dört saatlikte iç yapıda bir kırılım görüyoruz. Şu şekilde. Burada bir kırılım görüyoruz. Dönüşünde yukarıda boş alanlar var mı? Var. Evet. Yukarıda bir F V G'miz var. Hızlı düştüğü için ben nispeten şu alanı beklerim. Buradaki breaker tarzını beklerim. Şu şekilde. Breaker blok. Fiyatın tekrar buraya testinden sonra aşağı doğru yıkılması beklenir. Peki burada ne çalışabilir? Hani bu kutu prensibini çalıştırabilirler. Ucuzluk premium discount dediğimiz ucuzluk pahalılık şeklinde şu dalgayı çalıştırabilirler. Komplesini aldığımızda. Bunun da ucuzluk bölümünü zaten takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur arkadaşlar nedir ne değildir. Fiyat şu anda ucuz bölgede tepki alıyor. Ama bu bölgeden sonra tekrar bir ucuz bölge testini yapıp buraya testten sonra en ucuz bölge testini yapıp yukarıdaki boş alanı doldurabilirler. Burada bir F V G'miz var. Boş alanı doldurur. Ondan sonra aşağı doğru yıkılma ihtimali var. Ama bu düşük bir ihtimal. Senaryo çünkü breaker güçlü bir kırılım var. İç yapıda buraya testinden sonra ben maksimum burasını göreceğini düşünüyorum. altmış yedi bin altmış sekiz bin bandı. Ondan sonra yukarı şey, aşağı doğru yönüne devam edecektir. Çünkü aşağıda açık bölgeleri var. Bu alan algoritmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tepe yapar. Şu şekilde bir tepe yapar. bir, iki, üç. Belki dördüncü de yapabilir. Sıkıntı değil. Ondan sonra bu market kendi içinde bir kurgu yaptığı için, çünkü görüyorsunuz test, her yeri test ediliyor bu alanın. Test edilmeyen bir alanı yok. Burası test edildi, açık alanlar. Burası doldu. Buradaki F V G'ler doldu. Şu şekilde F V G'ler doldu. Fiyat şimdi yukarıdaki alana gidiyor. Bir tepe daha yaparsa beni şaşırmaz ama buradaki breaker tarzı bunu engelleyeceği için çok ben bu ihtimali düşünmüyorum. Bu üçüncü satış, üçüncü dalgadan sonra gelen sert taşış, sert düşüş. Burada birbirini test etmiş. Yani benim için çöp niteliğinde olan bir alan. Çünkü tutacak bir bölge yok. Bölgeyi aşmasını ben beklerim. Aşması için ne lazım bize? Şu kutuyu falan kaldırırsak. Koç seviyemiz altmış üç bin dört yüz altmış demiştik. Günlükte de aynı seviye.
Şey, kanalın bu günlükteki koç seviyemiz. Burada birbirine yakın bir likidite seviyesi var. Bir tane de burada var. Yani burada bir havuz var arkadaşlar. Bu havuzun alınması muhtemel. Daha da aşağılara inersek gerek var mı? Yok. altmış iki bin dört yüz seviyelerine kadar bir likidite havuzu var. Breaker tarzı testinden sonra buraları almayı hedefleyebilir ve aşağıdaki alanları test etmek isteyebilir. Günlükte belirlediğimiz bu order flow alanını test etmek isteyebilir arkadaşlar. Burada işaretlemiştik. Hatta şunu yapalım. Order flow dersek buraya fiyatın buraya gelme ihtimali yüksek. Ama büyük dört saatteki maksimum seviye bu çıkabilecek ki düşük bir ihtimaldir. Breaker'dan dört saatlik breaker'dan aşağı doğru bir satış. Breaker alanları tekrarlıyorum. altmış yedi bin beş yüz seksen, altmış sekiz bin yüz on üç. Yani önümüzde kısacası arkadaşlar şu haftalıktan red dedik, günlükten red dedik. dört saatte kırılım geldi. dört saatte bizim maksimum geri çekilmemiz altmış yedi bin bu alan altmış yedi bin beş yüz seksen ile altmış sekiz bin yüz on üç bandı. Devamında ben satışların devam edeceğini düşünüyorum. Ve aşağıdaki likit havuzu ile beraber ilk olarak long işlemi deneyeceğimiz maksimum alan elli dokuz bin beş yüzden başlıyor elli altı bin altı yüze kadar. Günlükten bir daha test edelim. Buraya kadar başlıyor. Ya bunu daraltabiliriz ama ben kabaca elli dokuz bin beş yüz otuzdan sonra long kısa koşu long işlem aranması taraftarıyım. Nereye kadar? Muhtemel bir dalga çizmiştik. Bu dalganın O T'si arkadaşlar buraya geliyor. altmış altı bin beş yüz altmış yedi bin dört yüz seviyeleri. Hemen hemen breaker. İlk önce dört saatte breaker'ı test edip aşağı düşer. Ondan sonra O T ile beraber buradan long'a gireriz. O T'ye kadar. Şuraya O T yazalım. O T günlük. Günlük O T'ye kadar bir işlem. Ondan sonra yolumuza devam arkadaşlar. Şimdi şunu kaldıracak olursak bu dört saatlikteydi. Görünürlüğünü ayarlayalım. Tamam, bu görünük dört saatlikteydi. Ee, bununla beraber şimdi muhtemel bir dalga çizmiştik buraya kadar. Bu dalganın O T'si buraya kadar geliyordu. Bununla beraber işleme dahil olur. Aşağıdaki havuz hedeflenebilir. Bu meşhur elli üç bin seviyesi ne olacak peki? Onu anlatacak olursak fiyat buraya kadar test etmeden yukarı gittiyse kuralları biliyorsunuz. Yukarı test etti, buradaki alanları doldurdu zaten. Alanlarla beraber fiyat tekrar buraya geldiğinde bu alan artık sağlıklı çalışmayacaktır. Onu size net olarak söyleyebilirim. Buradan beklenen tepkiyi vermeyecektir. Bu tepki de nereden gelecek arkadaşlar? Buradaki asıl hikayenin döndüğü yerden. Asıl yükselişin başladığı yerden. Aynı zamanda da şunu şöyle çekecek olursak Bir swing hareket. Swing hareketin şu anda pahalı fiyat bölgesindeyiz. Pahalı bölgesinden sürekli red yiyoruz. Swing alanın ucuz bölgesi arkadaşlar kırk beş bin sıfır elli üçten başlıyor. otuz sekiz bine kadar gidiyor. Yani sıfır beş seviyesi F T R alanıdır. F T R alanı çok tutmayacak dedik. Kaç seviyesiymiş o? Şöyle kabaca bakarsak elli üç bin seviyesi gene hemen hemen. Fiyat elli üç bin altına sarkarak buradaki ucuz bölgeden kendinize bir yol arayacaktır. Kendine bir yükseliş arayacaktır. Ama ondan sonra neler olur onu birlikte göreceğiz. Bu sonraki aşama. Şu anda beklenti bu değil. Ama asıl beklenti şu anda ilk olarak dört saatlik kırılımla beraber geriye bir backtest. Buradaki breaker, breaker bloğu test. Şu şekilde. Burayı saymayın. Buraya dikkate almayın. Hatta şöyle yapalım. O bir senaryoydu sadece. Breaker bloğu test. Ondan sonra aşağı doğru likit havuzlarına bir hareket arkadaşlar. Yani analiz bakımından gün, günlük, haftalık ve dört saatlik olarak size anlatabileceklerim, Bitcoin açısından size anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.